Yürüyüş yapacağız. Atatürk Parkı'nda da basın açıklamamızı gerçekleştireceğiz. Şimdi pankartımızı açalım.
Çocuk cinayetleri politiktir.
Bak şu an gelmeyin, bir saniye bekleyin. Evet, düzeltin, bir saniye bekleyin.
Adalet değil, gerçek adalet. Herkes için adalet. Herkes için adalet. Narin için adalet.
Yaşam, özgürlük.
Öldürdü Narin Güran'ı. Bugün önce kayıp olduğu için aranan, sonrasında ise katledildiği anlaşılan çocuklar için buradayız. Katledilen Narin'in ve kayıp çocukların hesabını sormak için buradayız. Diyarbakır Bağlar ilçesi Tavşantepe mahallesinde 21 Ağustos tarihinde Kur'an kursuna gitmek için evden çıkan Narin, 20 hanelik bir köyde 19 gün boyunca arandı. 19 gün sonra 8 Eylül'de sabah saatlerinde 8 yaşındaki Narin Güran'ın cansız bedeni köyüne 3 kilometre uzaklıktaki Eğer Tutar Deresi'nde bir çuvalın içinde bulundu.
Çocuk.